Antisemitizm peygamber nesli olan, kutsal bir nesil olan Musevi kardeşlerimize karşı bir yok etme planıdır antisemitizm. Yani peygamber soyunu dünyadan yok etmek için şeytanın uyguladığı bir uygulamadır. Ben buna tabii bütün gönlümle, bütün ruhumla karşıyım. O anlamda onları kendi canımı korur gibi korurum. Musevileri ben kardeşlerim olarak görüyorum ve çok seviyorum dindar Musevileri. Fakat ateist Siyonistler onların düşmanı, dindar Musevilerin de düşmanıdır. Hitler'e onları katlettiren de yine ateist Siyonistlerdir. Ateist Siyonistler İsrail'deki Musevileri de, dindar Musevileri de yok etmeyi planlayan şeytanın etkisinde olan çılgın güçlerdir. Deli güçlerdir ve gözü dönmüş güçlerdir.